Giresunspor Teknik Direktörü Bahri Kaya yanımızda. Hocam, ilk yarıya baktığımız zaman buradan puan, hatta puanlar çıkarabilecek bir oyun vardı ama ikinci yarıda işler tersine döndü. Nedir değişen?
Şunu söyleyeyim. Adana maçında kötü bir kırk beş dakika oynamıştık. Ee, Giresunspor'un son yılın en kötü kırk beş dakikası demiştim. Ama bugün daha kötüsünü yaşadık. Futbol bu. Bundan da daha kötüsünü yaşayabiliriz. İlk yarı altı pozisyon sıfır gol. İkinci yarı üç pozisyon verdik rakibe. üç gol attı rakibimiz. Ee, söyleyecek bir şey yok. Sadece e, takımımın iki kırk beş dakikadaki bu performans farklılığı beni çok üzdü. Bu sorunu çözmemiz lazım. Hadi maç maç performans farklılığı bu e, çözülebilecek bir şey olabilir ama aynı müsabakada ilk kırk beş dakikanın farklılığı çok e, derin izler bıraktı bize. Rakibimizi kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Şükrü, sen ne diyeceksin maç için?
Maça e, puanlarla başlayabilirdik. Yani e, iyi pozisyonlar bulduk. Golü de bulabilirdik. iki üç tane pozisyonumuz vardı. Ama olmayınca olmuyor. Rakibimiz iki üç pozisyon buldu. Bunları gole çevirdi. Sahada mağlup ayrıldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakibimize bundan sonra başarılar dilerim.
Teşekkürler. Murat'la devam edeceğiz röportajlarımıza. Murat, sen neler söyleyeceksin?
Aslında maça en başta iyi başladık. Sonra devamı gelmedi. Devamı gelseydi iyi olabilirdi. Hocamızın dediklerini yapmaya çalıştık. Olmadı. Talihsiz bir mağlubiyet aldık. İnşallah ileriki maçlarda galibiyetlerimizin devamı gelir.
Önümüzdeki hafta e, Kasımpaşa'yı konuk, konuk edeceksiniz.
Evet.
Onun için ne diyeceksin?
Kasımpaşa kendi evimizde oynayacağız. İnşallah bizim açımızdan kolay bir maç olur. Galibiyette taraftarımıza ve camiamıza sevinç yaşatırız.
Teşekkürler, başarılar. Ali, senin de bir görüşlerini alabilir miyim?
Bugün e, buraya gelirken üç puandan başka bir düşüncemiz yoktu. Sahadan galip ayrılmak istedik. Maça iyi başladık. İkinci kırk beş dakikada yediğimiz üç tane talihsiz golle mağlup ayrıldık.
İlk yarıda ev sahibi Elazığ ilk şutunu otuz yedinci dakikada çekti. Hani kısır bir futbol vardı. İkinci yarıda çok farklıydı. Bunun için ne diyeceksin?
E, tabii ki bu hafta gerçekten çok sürpriz sonuçlar oldu. E, bizim için de biz de buraya gelip belki bizden herke, e, halk olarak, Giresun halkı olarak falan bir galibiyet beklemiyordu ama biz inanmıştık sahadan galip geleceğimize, üç puan alacağımıza. Olmadı. Bunlar futbolda olan şeyler. Talihsizlik yaşadık. Elazığspor'u kutluyorum buradan. İyi bir oyun ortaya koydular, koydular ikinci yarı.
İçeride Perşembe günü bir Kasımpaşa maçı oynayacağız. O maçtan üç puan alıp sahadan galip ayrılmak istiyoruz.
Teşekkürler. Maç sonu röportajlarımız burada sona, sona eriyor. Sözü tekrar Erdoğan Arıkan'a bırakıyorum.
Berê temaşevanên hêja em spas dikin ji hevalê xwe Hesen re niha röportajê me hatin ser ekranê. Dîmenên golan dîsa li ser.